Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alp Emre. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile daha karşınızdayım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sky Wars çekiyoruz falan öyle. Bilindik şeyler hani. Normal mod giriyorum. Texture pack'e biraz alışamadım ve hatta ya niyeyse benim Minecraft'ım kasıyor ya. Psikolojim bozuluyor. Koçum sen hayırdır öyle. Haydi git. Öyle durmuşsun. Hayırdır sen? Kime duruyorsun öyle? Şöyle şunu da giyineyim, aşağı ineyim, ne var? Bende biraz lag var. Niye öyle acaba? Çık la yukarı. Vallahi biraz lag var. Ona da oh düşüyordum. Bir bakmam lazım. Klasik şeyi yaptım burada. Hani adalar birbirine yakın olunca direkt ben kalıcı bulup yan adaya yolu yapıp saldırıyorum. Bunda da gene aynı şeyi yaptım. Ve başarılı bir şekilde sonuçlandı. Niye konuşamadım bilmiyorum. Evet, texture pack var. Görmüş olduğunuz üzere. Bakalım yani, alışacağız. Ah. Ayarlar, video ayarları. Güzel. 120 FPS. O da iyi. Çok hoştur ama ben ana. Ay nasılsın öyle? Aha kesin öleceğim.
İyi.
Yasak kelimeyi söyledim. Neyse söyledik bir kere. Nasılsın öyle?
İyi sen.
Sağ ol hadi, ben deyim işte öyle. Adam kesmeye çalışıyorum. 3-1 yay. Alevden çehre. 64 meşe odunu. Ali lütfen kazanayım. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. İyi hadi oldu o zaman, biz kalkalım.
Hı hı.
Ne?
Evet.
Varım. Abi ya bir chest'ten full chest çıkabilir. Bir chest'ten full set çıkabilir mi? Bak bak. Bak. Lag'ı görüyor musunuz? Ben aslında onu göstermek istemiştim falan. Ya ben ya videoyu durduracağım. Bir şey lag yapıyor, onu kapatacağım. Çünkü baksana bunu. Yok yok, ben bir videoyu durdurup geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Umarım lag düzelmiştir, bakalım. Daha iyi. <laughs> Za.
Ana. Kardeş sağ. Gir gir gir. Tünele gir tünele. Ok bitmez bende, onu bekleme. Hadi eyvallah. Ay ben şöyle birazcık bakayım da şuradaki adam bana doğru gelsin. Evet. Ender Pearl çıkarsa sıkıntı büyük biliyorsun değil mi? Ateş koruması 5, 4, 3, 2 falan. Evet adam kesin şu an bana doğru geliyor. Allah'ım acaba ne yapmalıyım? Acı çekerek ölürsün dostum. Allah'ım ben görmedim onu. Evet pusula ve GG. Bitti. Savurma. Oy acı çekerek öldürme. Taktik skills o pik o. Allah'ım gelmiş buraya, ne yapacağım şimdi? Bittin ki. Acaba ben buna karşı ne yapabilirim? Ne yapacağım? Ne kadar da korkunç bir erkek. Dostum öldün de biliyorsun değil mi? GG. Ali İlkeli kazandım.
Aferin. O ne sen adamı gibisin.
Aferin. Sky Wars oynuyoruz hala ama. Bu Hunger Games değil. O Sky Wars da güzeldir. Hoşdur ama banana. Alper sen var ya adamsın.
Hayana.
Ali sen var ya adamsın. Adam değilsin. Hadi la bir elin sen. Kaybedeceğim ama. Hani maksat farklı olsun. Allah sevdiğim map'te geldi ha. Hadi bakalım. Din din. Üş. Ya öyle çok güzel item çıkıyor tamam da. Sonra herkese bu itemlardan çıktığını bilmek, hatta daha güzelini çıkmış bile olabileceğini bilmek. O işte koyuyor ve ya. Di, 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 di. John Cena. Amacın neydi oğlum senin ya? Ula var ya bir okluk canı kalmıştır onun. Çabuk yol düz. Şakalı. Yol düzeyim de beni fırlat değil mi? Başlık. Lazımdı. Hasar koruması 3. Çılgınsın. Lan. Niye bunu yiyorum? Şöyle bir yer değiştir bakayım. Lan öyle değil şöyle. La böyle.
Tit tit tit. Tit tit tit. Tit tit tit. İh. Din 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 din. Evet, ses efektleri. Lag'dan gidiyordum. La oğlum hayırdır la. Hayırdır hayır. Bir dakika sen hayırdır. Benim. Arkalasana o. What?
Oha!
GG. Coştum. Allahu Ekber ya Allah bismillah. Korkuyorum korkuyorum korkuyorum. Hack değilim ama ben. Ben sadece lagger'ım. Umarım ondan da banlanmam. Şu laga bak. Hey maşallah. Maşallah değil la gitsin iş. İnşallah. Oğlum ben o adamı nasıl attım la öyle? Adamın canı bile gitmiyordu. Bana karşı o derece bir üstünlüğü var. Bu da mal çıktı. O da gitti. 3 kişi kaldı. Aa, onu da ben öldürmüş saydım. Demek ki ben öldürmüşüm. Bu lagla zor ama anacım. <laughs> Of, sıyırdı. Ver, biraz daha ver. Ver de biraz daha. Helalsin. Sen var ya adamsın adam. Aa, arkama döndüm. Kesin şimdi bu gelecek. Oğlum sen hayırdır la? Ya hay senin de şimdi soyunuzu. Tamam bu gitti. O da büyük ihtimal bitti yani. Çünkü al. Hadi bakalım kim daha üstün olacak. Bunu hesaplayabilecek mi arkadaşımız? Bakın koruma 4 çok güzel. Şekil şukul yapmayacağım bana. Oğlum şöyle power 5'li bir yay may çıksa. Ho ho. Lag gittikçe coşuyor. Çılgın lag bizi coşturuyor. İşte bu. Allah'tan bir şey istesem olacak. Allah'ım Allah'ım. Şu oyunu kazanayım. Neredeydi la bu?
Cidden neredeydi bu? Salak salak ölmeyeyim şimdi ben bunu. Kriz geçiririm ha. Öyle gombalar mombalar. Sonucu bu olmasın. Böyle bitmesin. Ha orada orada. Keko'ya. Oğlum sen bu yayın ne kadar koyduğunu biliyorsun. He biliyorsun. Adam olacaksın. <laughs> Kazandım ulan. GG. Hadi ikinci eli de kazandım.
Hı hı.
Hı hı. Hadi bir el daha atak. <clears throat> Bu da normal. İki normal bir insanla kapatalım. Önceki videoda bayağı salak salak kaybetmiştim. Bunda da telafi etmiş olayım. Bayağıdır da oynamıyorum ya öyle. Hani ısınmış da değilim.
Hı hı. Hı hı.
Düşündürücü. Düşündürdün. Sadece tek taktiğim yol oydu. Hiç düşünmüyordum buralara gelebileceğim. Bu da gitti. Ortaya şu adamdan önce gitmem lazım. Ortaya diyorum şuraya. Aa! Köpek. Hırs yaptım, bir el daha atacağım. Evet. Bir el daha. Ya ne güzel şöyle bir 3'te 3 çakacaktım. İzin vermedi. Insane deney hadi bir daha. Büyük ihtimal bunu kaybedeceğim. Böyle laf olsun falan diye değil, bildiğin kaybedeceğim. Ali afiyet olsun.
Eyvallah. Nereden aldın lan?
Tabak sesinden.
Hı.
Evet artık ajan olabilirim. Nereden anladın lan? Ali şu an seni gizli kameralarla takip ediyorum. Bak şu an arkana dönsün.
Aa, hayır dönmeyecek.
Polis sesleri geliyor. Şu adamı öldüreyim de. Ana!
Neyse. Hayırlısı. Bu videoluk benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.